Herkese merhabalar. Yeni bir günde, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Herkese mutlu günler ve işlerinde başarılar diliyorum. Bugün sizlere araç trafikten çekme işlemlerinden biraz bahsedeceğim. Şimdi aracımızı trafikten çekmek istiyorsak öncelikle aracın ruhsatı ve üzerinde olan plakaları ile birlikte noterliğe geliyoruz. Burada e, aracı trafikten çekme işlemini biz yapıyoruz. Aracı trafikten çekme işlemini yaparken öncelikle e, motorlu taşıtlar vergisi borcu olmaması gerekiyor. Motor taşıtlar vergisi borcu yapılandırma olsa bile kapatmamız gerekiyor. Hiçbir şekilde M T V borcu olmayacak. Fakat aracın üzerinde icra, e, rehin, şerh olması aracı çekme işlemine mani değil, engel değil. Hmm. Biz burada noterlikte araç trafikten çekme işlemini yapıyoruz. Ve ruhsata trafikten çekilmiştir, e, şeklinde kaşe basıp ilgiliye veriyoruz. Trafikten, trafikte kullanamıyor bu aracı. Daha sonradan tekrar trafiğe sokmak isterse fenni muayenesini yaptırıp tekrar noterliğe gelip aracın yeni ruhsatını çıkartıp trafikte kullanabiliyor. Trafikten çekme işlemi bu kadar. Sorularınız olursa yorumlarda, e, sorulara cevap vereceğim. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip abone olmayı ihmal etmeyelim. Herkese mutlu günler diliyorum.